Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Alper ÇEKÜÇ YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız bugün bahçeye geldik. Gübre atıyor fındıklarımıza. Bu güzel doğayı, bu güzellikleri de size çekeyim, göstereyim dedim.
Aşağı gel aşağı.
Geliyor. Annem atıyor. Demin ben atıyordum. Şimdi annem atıyor, video çekiyor. Oo, bunlar yağlı ocak herhalde. Biraz daha fazla büyümüş yaprakları. Arkadaşlar görüyorsunuz fındıklar.
Yamaların gübresini atayım. Nivik var orada, onu da alacağım.
Evet arkadaşlar, nivik bizim buraların pancar gibi, lahana gibi yemeğe çorbası yapılan bir ot.
Pancar gibi her yıl boyu olmuyor. İlkbahardan ilkbahara oluyor.
Arkadaşlar şu güzel manzaraya da bakın.
Fındık pahalı diyenler gelsin de şuralarda bir görsün gününü.
Aynen.
Fındığa para vermeyen de Allah'a havale ediyor.
Aynen öyle. İnşallah bu zahmetlerimize, bu emeklerimize değer. Gübre parası olsun, o olsun, bu olsun. Tabi devletimiz destek oluyor sağ olsun ama bu destek de yetmiyor.
Niye? Yetmiyor, ne veriyor?
Yetmiyor. Nereye yetecek? Gübrenin tonu kaç para? Nereye yetecek? Nühleri de topluyor. Bu arada videoyu bir dakika durdurup bize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şurada da var, onu da alayım. Ondan sonra şu gençleri daha iyi. Yaşlanmışlar biraz fazla sürüyor belki.
He.
Mart ayının sonlarına doğru arkadaşlar kar yağdı. Allah'tan fındığa bir şey olmadı. Don tehlikesi geçirdi.
Ben bunu kavurayım, siz buyurun gelin yiyelim. Al bunu çantasına koy. Al. Bunu incikine koyarım. O çantayı aşağı indir.
Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Babam da kesecek dalları kesiyor. Çiçek demeti gibi. Doğal şifa. Fındık toplama kabı. Böyle bayağı bahçeye girerken yanımızda getiriyor. İçine böyle topladığımızı koyuyor, götürüyor. Şöyle bırakayım içine. Şöyle döküyorum. Ayaksı burada kalmış. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Hava ne kadar güzel. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Videoya devam.
Bura bitti.
Tabi. Bir dakika şöyle geçeyim. Tabi bu gübre atmayla bitiyor mu bitmiyor.
Burası bitti diye farklı.
İşte ilaçlaması, ondan sonra fındık toplamaya yakın ot motoru diyor. Motor var, ondan otunu vurulması.
Toplaması, bahçelemesi, gübresi, ilacı,
Aynen. Hepsi zahmet, para.
otu, motoru.
Buradan da sesleniyorum yetkililere. Fındığımıza bu sene lütfen iyi bir fiyat verelim.
Şu şişkosunu
Sayın Cumhurbaşkanımız elli dört lira dedi. Burada fiyatları düşürdüler bir ara.
bazı yerleri seyretti.
Ama şu an iyi. Umarım bu sene güzel fiyat verir Cumhurbaşkanımız.
Alper, hemen yerlere getirsene.
Diğer bahçeye geçiyor arkadaşlar. Burada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bahçeye geldik.
Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan'ın da sonlarına yaklaşıyor yavaş yavaş. Burada patika yol var. Bu yoldan araba yoluna geçiyor.
Geriki gübreyi getirsin baba. Sen getir.
Hangi gübreyi? Şuradaki mi? Burada.
Yok yok, yolda virajdaki.
Çok ağır. Ben nasıl kaldıracağım onu? Ben onu kaldıramam. Gübre çuvallarını da ahırda hayvan gübresi koyuyor.
Yeter mi buraya burada diyor.
Yetmeyebilir, şey get, öten getirin.
Savaş Alperet'ten getiriyor bir kova.
Nasıl?
Bittiği zaman ötekinin üstüne az bir yer getirirsin ya.
Nerede o öteki?
O tam abi doğrunda.
Ha. Sen de çek. <laughs>
Hepsini aldın mı?
Çuvalın dibinde kaldı.
Ee, Alper.
Ha.
Çek. Video mu çekeyim?
Hmm.
Camyanı da çek la.
Çekiyor. Ama buradan görünmüyor. Şey, şuradan öteki öbür yan, yan tarafta bahçeden çektim.
Buradan görünüyor camyanı çekiyor. Avgu diyen ben götür ben sen şey yap. Ulan ben şeyine boşalt.
He.
Sepetine.
Şunu.
Burada alalım buradan götür.
Yetmez derse güzel olur.
Götür bakayım dur. Yetmeyebilir. Tam bir kova gübre olsa anca yeter. Onu aç da.
Hop. Dökülmesin ha.
Koy. Şurada bir boşaltayım bakayım ne çıkıyor.
Yarım kova kadar çıkar.
Bilmem. Yarım kova bile sığmadı.
Onu gönder buraya ben şeyden az daha alayım. Öteyi tutarım içinden.
Çuvalın dibine koysun. Bir daha kovayı şey.
Duvarın dibine işte.
Siz gidin alın yürü.
Yola getir arkadan alıp geleyim.
Kömür torbaklar sağlam değil mi? Onun dibine de koysun.
Yok ya olmaz.
Olmaz ya o.
Okuyayım okuyayım uğraşmıyorum.
Al.
Yarım kova bir şey koysan yeter.
Oraya bakın doğru.
Tamam ben buradayım.
He?
Yarım kova bir şey koysan yeter.
Fazla koyarsan da buradan alırsa doğru atlar ya.
Ha,
Ya Derya yengenin yeri.
o zaman bir buçuk kova kadar koy, Derya'nın yerine bir kova yeter.
Temiz havasıyla, mis gibi doğasıyla Direkli. Evet arkadaşlar. Ordu'ya yolunuz düşerse Gölköy ilçesi Direkli mahallesine bekleriz. İlçeye vardığınızda Direkli'ye nasıl giderim diye sorsanız, kime sorsanız yolu gösterir. Direkli'ye geldiğinizde de Alper Çeküç'ü evi nerede diye sorarsanız onu da gösterirler.
Merdiveni dedem yapmış bırakmış. Ağaçları budamak için her bahçe bir merdiven yapıp bırakıyor. Yemek mi buldun?
Yok.
Oturayım dinleyeyim.
Burada bulamadım. Aşağılarda, yukarı derelerde falan belki bulurum. Buralarda daha bulamam.
Ay.
Buradan geçerken aşağı, karşıda bahçeye geçerken de bulabilirim.
Hmm. Şimdi Derya yenge burada var parça.
Burası var.
Şu aşağı.
Karşılarda var. Yukarı dere var.
Ha. Karşılarda iki parçası var herhalde. Ya da bir. Böyle. Yukarı derede sınırı çok karışık.
Bakarım.
Bir parça yukarıda, bir parça, üç parça yapmışlar bahçeyi. Saçma bir bölme.
Baban elinde gübreyi al gel de. Al yukarı çık önüne. Kovuyu da götür. Kovaya koyun. Yarım kova koyun yeter. Hadi ben.
Annem gübre isterse şey yap.
Alacağım. Dolduracağım ondan.
Dondur gübreyi.
<laughs> Evet arkadaşlar, gübreyi aldım gidiyor. Oy. Lan.
Alper.
Ha?
Buradan mı?
Yanlış gidiyordum ha.
Tamam.
Senin abin olsa yulana yulana giderdi. Ve
Bu ses.
yarımdan fazla yapmışım bunu.
Fazla, fazla olsun, fazla olsun diye fazla.
Fazla olsun yesin aslında.
Hava yağacak herhalde. İsabet olur, gübre erir. <laughs> Bunları atmadım mı?
Attım.
Ee, bitti mi bura? Evet arkadaşlar. Bir sonraki bahçede görüşürüz.